Babatorik.
İngiltere Premier Lig'de Wolverhampton Tottenham'ı ağırlayacak 6 Mart günü. Wolverhampton için çok önemli bir karşılaşma. Lige tutunmak anlamında bir aşağıya bir yukarı inip çıkıyorlar. Son birkaç haftadır alınan sonuçlarla hem dipteki takım sürekli değişiyor hem de bu üçlünün arasına girip çıkan takımlar da sürekli değişiyor. Çok az puan farkı var. Alınan bir beraberlik, bir puan bile çok önemli, sıralamayı değiştirebiliyor. Dün West Bromwich Albion Stoke deplasmanında bir puan alınca Wolves'un işi birazcık daha zorlaştı işin açıkçası. 28 maçta 28 puanla şu anda 18. sırada. Tottenham ise 27 maçta 47 puanı var. 4. sırada, hemen arkasında Chelsea'nin 2 puan önünde ve yine bir Şampiyonlar Ligi sıralaması yakalamak istiyor sezon sonunda. Dolayısıyla onların da puan kaybına pek tahammülü yok. Wolverhampton geçen hafta Blackpool'u 4 golle geçti. 4-0 yendi. İlk kez bu sene bir maçta 4 gol attı ve bu kadar rahat ve coşkulu bir galibiyet aldı. Evindeki son iki maçı da galip bitirdi. Dolayısıyla aslında kümede kalma yolunda morali en yüksek takımlardan bir tanesi alt sıradaki takımlardan. Son 6 maçında da 4 galibiyeti 2 mağlubiyeti var Wolverhampton'ın. Tottenham ise deplasmanda başarılı bir grafik çiziyor. Son iki karşılaşmasında Sunderland'ı ve Blackburn'u yendi. İki maçta 2 galibiyet aldı. İlk karşılaşma da Londra'da 3-1 Tottenham'ın galibiyetiyle sona ermişti. Geçen sene Wolverhampton daha formda bir takımdı, daha orta sıralardaydı ve iki karşılaşmada da Tottenham'ı 1-0'lık sonuçlarla geçti. Dolayısıyla bu iki takım arasındaki karşılaşmada baktığımız zaman iki şey görüyoruz. Bir, beraberlik yok iki takım arasında. Premier Lig'de şu ana kadar oynadıkları 7 karşılaşmada hiç berabere kalmamışlar. 4 Tottenham, 3 de Wolverhampton galibiyeti var. Dolayısıyla çok kafa kafaya bir karşılaşma olacak. Çok sert bir karşılaşma olacak diye bekliyorum. Wolverhampton Tottenham iki takımın da defansına baktığımız zaman kolay gol yiyen takımlar. Tottenham Premier'de şu ana kadar oynadığı bütün karşılaşmalarda deplasmanda gol yedi. Wolverhampton'ın da ligin en fazla gol yiyen 3 takımından bir tanesi olduğunu söylemek lazım. Zaten sıralamadaki yerleri de bunu gösteriyor. Dolayısıyla karşılıklı gollü bir maç bekliyorum. Hiç berabere kalmadılar ama bu sefer bu karşılaşmanın gollü bir beraberlikle biteceğini düşünüyorum. Alt üst seçeneği biraz tehlikeli, 1-1 veya 2-2 olabilir ama beraberlik bu maça en yatkın skor diye düşünüyorum.
Babatorik.